Mehmet'i duymadım tabii de. <laughs> Ben maçı bitirmeden gelemedim, onu söyleyeyim. Hani dediler ki hoca, hani nasıl dalmışım da, anladın mı? Baktım beş dakika var, dedim arkadaş ben şimdi asansöre falan giderim, bir halt olur, anladın mı? Bitireyim temiz geleyim, üç dakika geç gireyim.
Evet evet.
İyi yaptınız hocam.
Şunu söyle, ya bazen doksanıncı dakikada bir şey oluyor, hep onu konuşuyorsun. Bütün maçı konuşmayalım. Onun için.
Biz görmedik mesela hocam gelirken golü.
He?
Ekuban'ın attığı golü görmedik biz.
Evet işte onun için diyorum. Yani rakip verdi topu.
Hı hı.
Mesela orada bir pozisyon var. Nwakaeme adamdan bir top, rakipten bir top söktü.
Evet.
Kalçayı bir dayadı. Zaten maşallah onun kalçası dayadı mı duvar gibi.
Evet. Alamaz.
Ayağını sokuyorsun sokuyorsun bir türlü gitmiyorsun.
Çok kuvvetli zaten hocam.
Adam kaldı. O top çıktı. Akın oldu. Trabzonlular santraya doğru geldiler. Verkaç yaptılar filan.
Evet.
O sırada bir Karagümrüklü oyuncu ayağının burnunu bir soktu kurtarayım diye. Ekuban'a pas oldu. Ekuban girdi. Kaleciden kaldı. Stoperin stoper sağında, bu solundaydı. Böyle girmedi. Sağ ayağında kesti.
Evet.
Stoper kaldı. Kaleci de kaldı. Bir daha yaptı. Ayak üst iç mi koydu şöyle düz olduğu yerden gol attı yani hiç hizadan
Sahanın en iyisiydi zaten hocam bugün.
Hocam sayılmayan golü var.
attı buraya, tık tık gol oldu.
Flavio'ya bir pası var. Siz dün akşam belirtmiştiniz ortalarda nitelikte olmalı diye. Aldı at dedi. Flavio atamadı. Hani iki gol bir asiste de
Evet, çok güzel toptu o.
Tabii.
tamamlayabilirdi Ekuban.
Maçın en iyi oyuncusu.
Çok iyi bir toptu o. Sonra Trabzon'un attığı bir gol offside sayıldı ki offside.
Evet. Yine Ekuban hocam.
Pasi, şey aktifteydi o yani. Kaleciyi engelliyordu.
Nwakaeme mi?
O doğru karar verdi.
Görüş alanı mı hocam o?
He?
Görüş alanını engelliyor değil mi?
Offside mı, kalecinin görüş alanını mı kapatıyor acaba?
Görüş alanı.
Hocam şöyle söyleyeyim sana.
Aslında ik- ikisi de var da.
Şöyle söyleyeyim sana. Bu oyuncu topa vuruyor. Ben şeyim,
Kaleci.
Kalecinin önünde.
Trabzonlu oyuncuyum.
Heh.
Kaleci benim arkamda, top buradan gidiyor.
Görüş alanı.
Bir kere görüş alanı da var.
Tabii yani o vuracak mı vurmuyor beni engelliyor. Onun oradaki varlığı beni psikolojik engelliyor. Açıyı yap şöyle etkili alanda.
Offside yani hocam.
Kaleciyi engelliyor mu? Kalecinin görüş alanı engelliyor. Ee, rakibe rahatsız ediyor mu? Ediyor. Oyun alanının içinde mi? Oyun içinde. Pasif şey aktif.
E bunlar varsa offside'ı da alıyor içine o zaman.
Aktif. Sol taraf.
Doğru karar yani hocam.
Doğru karar.
VAR niye çağırdı hocam?
He?
Offside'lerde çağırmaması gerekiyor ya. VAR niye çağırdı?
Hocam ya bu çağırdı çağırmadı olay artık o kadar şeyi çıktı bunun. Şimdi birisini söylediler.
Hayır, offside teknik bir olay çünkü çağırmasına gerek yok biliyorsunuz hocam normal şartlarda.
Nasıl?
Bence görüş alanından dolayı
Offside'ları çağır,
Ama şimdi
çağırmış olabilirler.
çağırmıyor VAR.
Olabilir evet.
pasif aktif olayı.
Hı hı.
Orada e, hakem etkili. Yani orada hakemin görmesi lazım. Mesela yardımcı orada fark edemiyor onu. Offside kaldırabilir, kaldırmaz. Ama orada gelip bakmasında fayda var. Pasif aktif çok enteresan bir olaydır.
Hmm.
Hani ben onu hep...
Karışık pozisyon yani bu hocam.
Tabii yani Hep bunu şeyle anlatırım. Abim kadın doğumcu olduğu için yıllarca dış gebelik, iç gebelik olayı vardır tıpçıların kullandığı. Yani ne kadar iç gebelikse o kadar değildir. Ne kadar değilse o kadar dış gebeliktir filan derler.
He.
Pasif aktif offside'lar da öyledir. Yani ne kadar offside dersin belki değildir. <laughs> Ne kadar belki offside'tir. Ya çok da tartışılır bu. Pasifler, aktifler. Bence doğru karar verdiler. Bak bence diyorum doğru karar.
VAR'a çağırması da doğru, offside kararı da doğru diyorsunuz hocam.
Doğru. Bence doğru. Tabii akşam bazı konularda bu hakemlerle filan ilgili güzel şeyler anlatacağım bakalım seyircilere.
Takım oyunu
Bu akşam mı hocam?
Takım
ikide.
İkinci
oyununda güzel şeyler
<laughs>
takım oyununda.
söyleyeceğim. Enteresan şeyler anlatacağım. Değişik yani. Belki Türkiye'de ilklerden bahsedeceğim filan yani. Bakalım göreceğiz. Bir akşam olsun.
Merak ettim vallahi hocam.
Kayserispor Beşiktaş maçının hemen ardından Erman Toroğlu takım oyunu ikideki Ender Bilgin sizlerle birlikte olacak takım oyununda çok önemli açıklamalar yapacak ki hocamın daha önce yaptığı açıklamalar da günlerce konuşuldu.
Bir akşam olsun görelim.
Geçen sezonki e, hocamın haberi biliyorsunuz sezona damga vurdu.
Onun için söyledim hani çok merak ediyorum diye. Hocam ne söyleyecek?
E, güzel.
Hocam hem iyi hakem hem iyi futbolcu hem de iyi gazeteci
Güzel.
Tamam hepsi işte.
aslında.
Gel.
Karma.
Basın kartı var hocamın değil mi hocam?
Sarı. Şimdi ama mavi oldu onlar.
<laughs> Evet, turkuaz oldu onlar.
Mavi pembe oldu hocam.
O sarı basın kartı hep akılda kalmış. Sarı basın kartı şimdi mavi oldu.
Şimdi renk mi değişti hocam?
Turkuaz oldu şimdi.
Evet, turkuaz oldu.
Açıklamaları merakla bekliyoruz. Ee, bakalım neler söyleyecek Erman Toroğlu.
Yalnız şu var. Bugün Trabzon'u şöyle gördüm. İnşallah yanılmam. Mesela ilk yarı böyle biraz uyuttu maç filan. Ama ikinci yarı Trabzon takımında bir hareketlenme, maça asılma, bir şeyler var yani. Rakibi ısırıyorlar, basıyorlar ki Karagümrük boş takım değil.
Mücadele.
Hı hı.
Hani öyle bir şey takım mesela. Dünkü Alanya değil Karagümrük. Şey, Alanya diyor, Antalya değil.
Evet.
Onun için Trabzon'da hocam kademe kademe olacak.
Ama otuz beşte Biglia'da çıktı ya hocam.
Ben söylüyorum Abdullah yani bu dediğim bence önemli kendime göre. Abdullah Avcı'ya Trabzon lazımdı. Trabzon'a da Abdullah Avcı lazımdı.
Evet hocam. Çok doğru.
Kavanoz kapak uydular. Faydalanırlar mı? Seyirci de biraz çok burnunu sokmazsa, basın çok fazla şey yapmazsa sanki iyi bir şeyler olacak gibime gidiyor.
Şu an iyi gidiyor hocam.
Çünkü Abdullah Avcı oraya uyar yapı olarak.
Evet. İstekli hocam.
Evet.
O da istiyor. Senin biraz önce söylediğin çok güzel hocam.
Tabii o çok önemli. Çünkü Abdullah Avcı evet ihtiyacı vardı, tam öpüştüler.
İki tarafta birbirine ihtiyacı vardı hocam.
Hocam hem Trabzon'un taraftarı hem Trabzon basını, özellikle yerel basın, çok sevgili kardeşlerimiz, abilerimiz var orada. Trabzonspor'un zirveye ne kadar yakın olduklarını bugün daha iyi fark etmişlerdir. Puan cetvelini demin gösterdiklerinde Beşiktaş yense sekiz puan diyelim. yedi sekiz puan fark var yukarıyla.
Tabii tabii evet evet.
Bu, bu ligde Bir galibiyet serisi yakalarsan o fark erir gider.
Ya yirmi bir takım.
Bak hocam o fark erir gider. Şu andan itibaren işte Galatasaray ile Beşiktaş çekişir, diğerleri işte sıralamaya girsin falan, öyle bir şey yok hocam. Hele Ocak-Şubat ayında takviye yapılırsa transfer döneminde bu Trabzonspor'u çok daha farklı bir yerde görebiliriz.
Koptu falan diye bir şey yok yani.
Trabzon'da ya bu orta sahada oynayan çocuğu çok beğendim. Kısa boylu.
Ee, Flavio mu, Baker mı? Evet. Hocam şey mi?
Kısa boylu ortada.
Parmak mı? Abdülkadir Parmak mı?
Değil değil. İta, İta, İtallerden.
Flavio.
Kaç? yirmi dört kaç numara?
Bir dakika.
yirmi dört ise Flavio hocam.
yirmi dört.
Flavio.
Bugün hocam hani
Bugün enteresan oynadı.
bence işte hani şuna bakmak lazım. Abi ben de.
Bugün enteresan oynadı. Yani aldı verdi, ince yaptı, kalın yaptı, uzun yaptı, kısa yaptı. İyi oyuncu abi.
Ya şu an hocam o orta sahayı hep konuşuyorduk. Sıkıntıydı. Şimdi eğer bir tanesi oradan sıyrılırsa takım zaten fena oynamıyor. Bugün ben istatistiklere çok fazla hep orta saha iyi oynadı zaten.
Bilmiyorum, dikkatini çektim bugün.
Baker da iyi oynadı hocam bugün.
Evet.
Ama hiç bu kadar fazla pozisyona girmiş miydi Trabzonspor? Giremiyordu. Bugün çok fazla pozisyona girdi hocam. Belki değerlendiremedi birçoğunu ama Trabzonspor takımı bundan önceki haftalara göre fazlasıyla pozisyona girdi. Bir tane sadece savunma yapıyordu. Şimdi artık hücum da yapıyor. O beklenen Trabzonspor.
Nwakaeme incelmiş biraz.
Oynamak istemiş hocam. Onu kalite oyuncu zaten.
Yalnız bir şey söyleyeyim Mehmetçiğim.
Evet hocam.
Kaleci durdu. Kalecide ilerleme yok.
Evet, bir iki pas hatası.
Kaleci, kaleci ya çalışmıyor ya kafası başka yerde. Kaleci iyi işler yapmıyor. Yediği gol, yaptığı hatalar. Abi ayağından ayağından rakibe top atamazsın. Direkt direkt rakibe top atıyor ya. Yani otuz metreye top atıyor. Olmaz abi. Kaleci onları yapmayacak.
Hocam muhabirden gelen bilgi, bin kere söyledim sana, kim söylüyor sana bunu yapmanı diye bağırmış sizin dikkat çektiğiniz pas
Yediği golde büyük hata var. Ciddi mi?
Tabii tabii.
hatasından sonra Abdullah Avcı.
Buyur ya.
Çünkü çok kritik pozisyon hocam.
Bak. Ve bunu çok yapıyor.
Bu sene evet fazlasıyla.
Yani fazlasını yapıyor. Ya çalışmıyor ya Trabzon'u küçük görmeye başladı. Yanarsın. Kilosu da var. Kilosu eski kilosu değil gibi geldi bana.
Şu
Biraz hocam kaleci var ya kaleci sabah akşam çalışacak. Kaleci toplan yatacak abi. Toplan yatağa girecek. Toplan.
yok hocam çalıştığını da biliyorum ama şu var. Hani belki çünkü çok fazla teklif geliyor hocam Avrupa'dan.
Hayır. Olmaz.
Şimdi ben de sana katılıyorum hocam.
Hocam daha burada göster kendini ya.
Yani eksik
Daha dur bakalım ya. Kaleci farklı.
Mental olarak onda bir...
biraz.
Kaleci kırk yaşına kadar gidersin abi. kırk yaşına kadar gidersin.
Evet, evet, evet.
Şimdi
Bir gün İtalya'da geziyorum. Bizim Reha Ayrus var. İtalya muhabiri.
evet evet.
Evet. Hürriyet'i Reha'yı gördüm. Milano'da yemek yiyorum, o da geldi. Ne haber, iyilik, sağlık filan. Ya dedim bu Galatasaray dedim bir kaleci aldı. İşte şeyi.
Muslera.
Oynayan kaleci şimdi Galatasaray.
Muslera.
Muslera'yı aldı, ne diyorsun? Ya dedi Erman iyi kaleci gibi aldılar ama dedi. Ya iki maç iyi oynuyor, üç maç dedi dağlara taşlara yapıyor dedi. Bak ilk istihbaratı Reha da bayağı dikkatlidir orada. Hatta geldim burada söyledik ama ne oldu bak adam çalıştı çalıştı ne hale geldi.
Tabii.
Taffarel'in de olması büyük avantaj sağladı.
Çok büyük artı.
Nereye geldi? Kaleci hocam, kaleci affetmez.
Doğru.
Yediği gol gol değil. Yediği gol de yanlış yerde duruyor.
Ya zaten orta attı gerçi orada adam. Kaleye vurmadı da.
Ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Kaleci her şeyi düşünmeye mecbursun. En son sensin. Senden başka kimse yok abi. Senden sonra Tufan. Yediğin gol fiyasko abi.
Doğru.
Aydan geldi top ya. Üç adım at, elinden at dışarıya ya.
Var yani, ben de katılıyorum sana.
Ama durduğun yer yerine jön direkte o sırada.
Bu sene geçen seneden biraz farklı, evet.
Labali. Öyle topu alıyor, adama atıyor. Topu alıyor, oraya atıyor.
Ki ayakları da çok iyidir hocam. Hani ben çalıştım kendisinden.
Abi milletin ne olursa olsun milletin anası alıyor orada abi, oradan al oraya at, adam hücum etsin.
Hocanın verdiği tepki doğru yani.
Abi ben beni ilgilendirmiyor Trabzon, Fener'i, Ankara.
Kesinlikle.
Doğru hocam, doğru.
Ama yanlış yapıyor ya öyle sen arkadaşların ekmek parasıyla oynuyorsun abi. Dalla geçiyorsun. Ciddi ol ya. Ciddi değil abi. Biraz fazla burnu büyümüş onun. Biraz ayakları yere basması lazım Trabzon kalecisinin. Bundan sonra çok baş yer. Kim onun yedeği?
Erce. O da iyi oynadı. Kupa maçında mesela bir defa şans geldi.
Vallahi bilmiyorum.
İyi kaleci.
Yani
Arda kardeşlerin kardeşi Erce kardeşler.
Arda var. O var.
Evet.
Bir de Arda var. Üç tane çok iyi kalecisi var Trabzonspor'un. Arkada da var yani oyuncu.
ya iyi hazırlansınlar abi. Çünkü bu böyle yaparsa bu biraz havalanmış.
Peki. Bir Kayseri'ye gidelim. Maç öncesi son bilgileri Sercan Dikme'den alacağız. Her zaman olduğu gibi senin verdiğin on bir ile sahaya çıkacak Sercan Dikme. Beşiktaş konuğun da var. Sözü sana bırakalım Kayseri'ye.